Tut elimden. Yüreğinin en derinine sarkıttığım aşk ipine tutunarak ulaştım sana. Ben yağlı urganlarla asıldım yaşanası yüreğine. Hayatın kırık dökük hüzünlerinin esiriyken içimdeki varlığına sarıldım. Yaşanası bahar gözlerine bakarken ben gözlerime fer arıyordum. İçimdeki varlığına her sarıldığımda küçük bir dünyada düşteydim seninle. Sevgilim, uzat ellerini gidelim gizli kentin mavi düşlerine. Ey sevgili, uzat ellerini, aç bahar gözlerini bak. Her mısrasında sen varsın şiirlerimin, hangi satırı okusan ısınır yüreğin. Duygularımla ben geldim, şiirimle kalemimle geldim. Yüreğimden yüreğine aksın sen kokulu şiirler. Aşka susamış sözlerle, sevgi dolu bakışlarımla geldim. Hadi uzat ellerini, tut yüreğimden, umutlarımı dökeyim avucuna. Uzat ellerini sevgili, hoyratça yağan bir yağmurum şimdi. Aç yüreğini, vursun aşkımın damlaları yüreğinin terk-i viran kıyılarına. Her vuruşta dökülsün yitmiş anılar. Gül kokulu teninden, ruhundan, aç yüreğini sevgili. Kozasından yeni çıkmış bir kelebek misali kon ömrüme. Sızayım kalbinin kuytularına. Aç gözlerini sevgili. Senin için çarpan kalbimin kelebekleri uçsun bahar gözlerinde. Aç yüreğini sevgili. Toprağıma düşsün sevdan. Filizlen yüreğimde. Yürek dolusu şiirler, gül kokulu mısralar yazayım senin adına. Aç kalbini sevgili, uzat ellerini, tut yüreğimden, çocuksu gülüşlerini giydir yüzüme. Gök mavisi umut ile seveyim seni.
Aç kalbini kalbime. Nefesin olmaya geldim, yar eyle beni gönlüne. Seni, seni bir ömür sevmeye, sevmeye geldim.